Şeref, bu manzarayı bulamazsın herhalde. Numarayı da alalım.
Islık Dili Kültür ve Turizm Derneği Başkanıyım. Biz Islık Dili Kültür ve Turizm Derneği olarak her sene ıslık dilini yaşatmak, tanıtmak ve gelecek kuşaklara aktarmak için etkinlik yapmaktayız. Bu etkinliklerimizin başında her sene düzenlediğimiz, Kuşköy Köyü'nde düzenlediğimiz Islık Dili, diğer bir adıyla Kuş Dili Festivali gelmektedir. Bu sene de Islık Dili Festivali'ni 17 Eylül 2023 tarihinde Pazar günü gerçekleştireceğiz. Haftaya biz Islık Dili Kültür ve Turizm Derneği olarak Islık Dili Festivali, Islık Dili Tanıtım Günleri ve Islık Dili Kültür Etkinliği yapmaktayız bölgemizde. Giresun başta olmak üzere tüm Türkiye'mizde Islık Dili Etkinliği programı düzenlemekteyiz. Bildiğiniz gibi Islık Dili 6 Aralık 2017 tarihinde acil koruma gerektiren UNESCO somut olmayan kültürel miras listesinde yer aldı. Bundan sonra da ıslık dili kültürünü hem tanıtmak için hem de gelecek kuşaklara aktarmak için Islık Dili Kültür ve Turizm Derneği olarak elimizden geleni yapacağız.